Merhaba. Bugün size hayallerimdeki hayata ulaşmamı sağlayan self concept yani benlik kavramından bahsedeceğim. Bu kavram pop kültürde yeni yeni popülerleşmeye başlıyor olsa da psikolojide aslında bayağıdır var. Bu şimdi size anlatacağım şey aslında farkında olmadan da yapıyor olabilirsiniz ama benlik kavramını master yaptığınız zaman hayallerinizdeki hayata ve istediğiniz kişiye ulaşmanız çok basit. Anlatmaya başlamadan önce lütfen bu kanala abone olduğundan emin ol çünkü hayatını değiştirecek bilgiler paylaşmak üzereyim seninle. Ve lütfen bu videoyu beğen, yorum bırak. Hadi başlayalım. Peki self concept nedir? Self concept kendinizi nasıl algıladığınız, kendiniz hakkında genel olarak düşünceleriniz, yaptığınız şeyler, kendinizi sevip sevmemenizle çok yakından alakalı bir şey. Öncelikle şunu bir anlaman lazım. Hayatta kendini algılayış şeklin, senin başına gelen olayların yüzde doksan beşini dikte eder. Eğer sen değersiz bir insan olduğunu, beş parasız biri olduğunu, hiçbir şey, hiç iyi bir şey hak etmeyen biri olduğunu düşünüyorsan tabii ki de senin başına onları dikte eden şeyler gelmez. Evren ve hayatımızda başımıza gelen şeyler kendimizi nasıl görüşümüzün direkt olarak bir yansımasıdır. Sen kendinin mükemmel bir şey olduğunu, bir mucize olduğunu düşünüyorsan hayatında tabii ki de mucize saydığın şeyler olacaktır. Bu kendi kendini gerçekleştiren bir efsane gibi bir şey aslında. E, evrende bize gerçekleşen şeyler bizim kendimizi görüşümüzün bir yansımasıysa o zaman ben de evrenin çok önemli bir parçası olmalıyım. Aynen de öyle. Ne olduğunu unutma. Günün sonunda ne olduğunu asla unutma. Sen ve bu evrendeki, dünyadaki her şey yıldız tozundan oluştu. Senin vücudundaki moleküller, güneşin içindeki moleküllerin çok da farklı halleri değil. Yani eğer sen kendine kötü davranırsan, evrene kötü davranırsan tabii ki de ödüllendirilmezsin hayatında mucizelerle. Yani neymiş? Kendimize yani evrene iyi davranırsak evren bizi iyi şeylerle ödüllendirecektir. Eğer kendimize kötü davranırsak, kendimizi sevmezsek yani evreni sevmezsek cezalandırılmayız ama iyi şeyler de yolumuza asla düşmez. Buna biz enerjisel blokaj deriz aslında. Ee, tamam Nesli, anladım. Evren eşittir ben. Yani kendime iyi davranırsam evren bana iyi şeyler verir. Kötü davranırsam iyi şeyler olmaz. E, ama ben kendimi pek seven bir insan değilim. Ben nasıl bunun üstesinden gelebilirim? Nasıl bu self concept uygulamalarını tam olarak yapabilirim ve kendimi sevmeye başlayabilirim acaba? Bendesin. Bana güven. Sana şu vereceğim tüyolar ve çalışmalar hayatına o kadar çok etki edecek ki bir ayın sonunda yepyeni bir insana ol-, insan olduğunu görmeyeceksin. Duyacaksın. Etrafındaki insanlar ne kadar değiştiğini, ne kadar yepyeni bir insan olduğunu, çiçek açtığını sana söylemeden edemeyecekler. Ama sen bunu fark etmeyeceksin bile çünkü o geçireceğin değişim o kadar doğal gelecek ki sana. Çünkü sen bunu hak ediyorsun. Kendine de bunu inandırmış olacaksın. Onun için direkt bunu insanlardan duyacaksın.
Yalnız bu hemen olan bir şey değil. Bir günde iki günde olan bir şey değil. Bunu alışkanlık haline getirirseniz ancak sonuç elde edersiniz. Onun için e, bu kanalda böyle tüyolar hep paylaşacağım. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hemen tüyolarla başlayalım. Birinci metot olumlamalar. Şimdi ben kendimden örnek vereyim. Ben lisede e, özgüveni çok düşük bir insandım. Kendimi asla sevmiyordum. Sürekli kendimi insanlarla karşılaştırıyordum. Ve hani kendi bedenim içinde bulunmaya resmen dayanamıyordum. Bu beni adeta öldürüyordu. Sürekli yüzümde sivilceler çıkıyordu. Hani uçuk falan çıkıyordu. Sizin kendinize olan nefretiniz vücudunuzda manifest ediyor kendini aslında. Bunu aşmam gerekiyordu ve kendime bir söz verdim. Her gün kendime iyi bir şey söyleyeceğim. Her gün bir cümle buluyordum ve gün boyunca lisede, dersteyken falan kendime kompulsif bir şekilde onu sürekli kendime tekrarlıyordum. Buna inanmasam bile mesela ne diyordum? Ee, ben dünyadaki en iyi şeyleri hak ediyorum, hak ediyordum diyorum, diyordum kendime mesela. Ama buna inanmıyordum çünkü kendimi sevmiyordum. Kendimden adeta nefret ediyordum. Bunu hissetmeme rağmen o olumlamayı kendime sürekli sürekli söylüyordum. Ve onu söylediğin zaman, hissettiğin zaman tekrar ve tekrar vücudun onu benimsemeye başlıyor. Hatırlıyorum bunu yapa yapa o kadar çok etki ediyordu ki etrafımdaki insanlar ne kadar özgüvenli olduğumu ve ne kadar çok bana imrendiklerinden bana bahsediyorlardı. Ama ben şey diyordum, hani bu benim için normal. Bu olumlamaları nasıl yapabilirsiniz? Şimdi benim TikTok sayfamda ve Instagram sayfamda bir sürü olumlamalar paylaşıyorum. Bunu internetten kendiniz de bulabilirsiniz. E mesela kendinizi çirkin olduğunuzu mu düşünüyorsunuz mesela? Güzel olmak mı istiyorsunuz? E bir tane olumlama bulun. Doğal güzelliğim her gün ışıyor. Bunu o gün boyunca sürekli ve sürekli kendinize söyleyin. Ama bunu sadece kendinize söyleme, söylemeyeceksiniz. Bunu içinizde hissederek yapmalısınız. Eğer içinizdeki o benim doğal güzelliğim varmış ya diye hissetmeden bunu söylerseniz hiçbir etkisini göremezsiniz. Tüm olumlamaların olayı da bu aslında. Olumlamanın getirdiği şey, bizim aslında enerjisiyle çalıştığımız şey, o olumlamanın getirdiği pozitif frekans. Ve o pozitif frekans olma, olmadan sen sadece o cümleyi söylersen yani yine etkisini görebilirsin ama o kadar büyük bir etkisini göremezsin. Onun için gün boyunca kendinize bu olumlamaları söylerken içinizde hissederek söylemeye çalışın. Yani otuz saniyelik bir dakikalık bir meditasyon yapmaya çalışın kendi içinizde. En çok işe yarayan olumlama saati, bu arada olumlamayı söylemek için en mükemmel saat uyurkendir. Uyumadan öncedir. Mesela ben ne zaman yatağa girsem, gözlerimi kapatıp uyumaya çalışsam aklımdan insanın sürekli bir düşünceler geçer, değil mi? Bu bazı insanlar için ya beş yıl önce ne kadar utanç verici bir anım olmuştu, şunu çok saçmaladım veya hani Yani şu fake senaryoda düşüneyim, e, hoşlandığım çocuk mesela karşılaşıyoruz, beni sevdiğini söylüyor falan, fake senaryolar. Öyle şeyler düşünüyor insan, değil mi? E, böyle şeyleri düşüneceğinize kendinizin ne kadar iyi olduğunu ve ne kadar iyi şeyleri hak ettiğinizi kendinize tekrarlayın uyurken. Örneğin hayatınıza çekmek istediğiniz şey paraysa kendinize şunu söyleyin. Ben bolluk ve bereketten oluşuyorum. Yani benim geçtiğim her yerde para bir anda geliyor ve ben etrafıma istediğim en iyi şeyleri alabiliyorum. Bunu kendiniz hakkında düşünün ve ne kadar mucizevi bir şey olduğuna hayran kalın. Kendinize hayran kalın. Aynı zamanda uyanınca direkt sabah da yapabilirsiniz bunu. Sabah yapınca e, okula gidiyorsanız veya işe gidiyorsanız gün boyunca olan o özgüveninizi beşe katlıyor. Çok iyi oluyor. Mesela uyandığınız zaman bir aynanın karşısına geçip kendinizi bir inceleyin. Ne kadar mükemmel bir şey olduğunuzu kendinize hatırlatmaya ve bunu öğretmeye çalışın kendinize. Mesela bir olumlama söyleyin. Ben mucizelerin insanlaşmış haliyim. Ben nereye gitsem herkes bana hayran kalıyor. O kadar büyük bir karizmaya sahibim. Yani ben şimdi size bunu söylerken bile içimde bunu hissediyorum. Eğer ben şu an hissediyorsam siz her gün bunu söylediğiniz zaman yani inanamıyorum. <laughs> Direkt işe yarayacaktır. Self concept'in ikinci metodu, bu çok çok önemli. Kendinizi başka insanlarla karşılaştırmayı bırakın. Sen başkalarıyla kendini ne zaman yarıştırırsan, ne zaman ya benim şuyum okey ama şu kızın daha iyi ya da şu çocuğun dersleri daha iyi, hem de güzel hem de komik, of çok da arkadaşı var. Böyle şeyler yaparsanız sadece kendi kuyunuzu kazmış olursunuz. Hayatınıza ve kendinize hiçbir şey katmış olmazsınız. Sen kim olursan ol, neci olursan ol, nereli olursan ol, dünyada senden başka kimsede olmayan ne var biliyor musun? Sen kendi hayatının hükümdarısın, imparatorusun. Sende hayatında istediğini yaratacak, istediğini başaracak o sonsuz potansiyel var. Ve etrafında o kıskandığını, kendinden daha iyi sandığın o kişilerde bu yok. Evrenin o sonsuz yaratım gücünün çok önemli bir parçasısın. Ve sen ne yapmak istersen hayatın boyunca bunu başarabilirsin. Hayatını istediğin yöne doğru aktarabilirsin. Kendi güzelliğinin farkına vardıktan sonra yarışa girmeye ihtiyacı hissetmeyeceksin başka insanlarla. Mesela oturup düşün. Senin tanıdığın insanlardan seni ayrı yapan bir şey var. Seni özel kılan bir özellik var. Mesela edit yapıyor olabilirsin ve bunu çok iyi yapıyor olabilirsin. Veya bir ne bileyim mesela bir K-pop grubu hakkında her şeyi biliyor olabilirsin. Bu seni herkesten ayrı kılıyor. Çok iyi ders çalışıyor olabilirsin. Ee, şey neydi?
Heh, işitsel zekan, görsel zekan mükemmel olabilir. Bu başka insanlarda yok ama sadece sende var. Bunu özümse ve kabullen ve bunu kendini sevmekte bir faktör olmasına izin ver. Ama biz insanız sonuçta ve ister istemez kendini başkalarıyla karşılaştırmadan edemiyor olabilirsin. Mesela okulda yürürken bir tane kız veya bir tane çocuk görebilirsin ve ya bu çocuk benden çok daha iyi, dersleri daha iyi, daha güzel, daha yakışıklı. Böyle şeyler düşünebilirsin. Hani insanız değil mi? Olabilir. Böyle olduğu zaman küçük bir kendi çapında küçük bir meditasyon yapmaya çalış. Kendini güzel yapan şeyleri düşün. Oradaki kişiyi düşünmektense. Biliyorum bu kolay bir şey değil ama kıskançlık ve imrenme duygusu gerçekten frekansınızı çok düşüren bir şey arkadaşlar. Bu herkese olabilir ama olduğu zaman eğer bunu siz bilinçli bir şekilde değiştirmeye kalkarsanız inan bana bir ay veya iki ay içerisinde bunun çok çok daha az gerçekleştiğini göreceksiniz. Self concept'te master yapmanın üçüncü metodu da titizlik ve bakım. Aslan yattığı yerden belli olur denir ya. Eğer sen kendini çok sevdiğini düşünüyorsan veya özgüveninin yüksek olduğunu düşünüyorsan ama bunun kendi yüzüne ve kendi odana, yaşadığın yere manifest etmesine izin vermiyorsan o zaman bunun bir anlamı kalmaz. Güya kendini çok seviyorsun ama bugün saçını bile taramamışsın veya çarşaflarını üç haftadır değiştirmemişsin. Böyle şeyler yapmak, titizlikten ve bakımdan uzak kalmak negatif frekansları getirir ve ayrıca kendinizi sevmenizi yani uyuşmuyor, anladın mı? Sen ne zaman kendine bakım yapsan, mesela oje sürsen, saçını tarasan veya makyaj yapsan vücuduna ve ruhuna diyorsun ki ben kendimi sevdiğim için kendime özen gösteriyorum. Çok sevdiğin biri olduğunu düşün. Belki de vardır. Ama o kişinin çöplük içinde yaşamasını ister misin? Veya çok bakımsız, mesela okula gelmiş, yüzünü yıkamadan gelmiş, gözlerinde çapaklar var. Böyle görmek ister misin onu? Tabii ki de istemezsin. Onun en iyi şekilde yaşamasını istersin, değil mi? Sen de kendini o kişi gibi düşün. Eğer sen kendini gerçekten seviyorsan, kendine bakım yapmazsan, kendi titizliğini sürdürmezsen sen bu fikri maalesef yok etmiş olacaksın. Kendini sevmediğini hissetsen bile kendine böyle kıyaklar yapabilmelisin. Çünkü mesela birini sevdiğin zaman bir arkadaşını veya sevgilini, ona hediyeler almak istersin, onu mutlu etmek istersin, değil mi? Kendine de bu sevgi hareketlerini yapabiliyor olman lazım. Kendinle baş başa durabiliyor olman lazım. Mesela eğer sen kalkıp bir sinemaya tek başına gidemiyorsan veya bir kafeye oturup kendi başına kahve içemiyorsan, kendinle bu kadar yalnız kalamıyorsan burada bir sorun var demektir. Çünkü şunu bir düşün, kendi kendine otuz dakika baş başa kalamıyorsan tüm bir hayatın boyunca nasıl kendinle kalacaksın?
Çünkü hayatındaki herkes eninde sonunda uçup gidecek, annen baban bile. Sadece sen olacaksın. Ölüm yatağında sadece belki de sen olacaksın. Onun için olabildiğince kendinle barışık olmaya, kendini sevmeye çalışmalısın. Ve bunu yapmanın en iyi bir yolu da self-date'e çıkmak. Self-date nedir? İşte kendi kendine randevuya çıkıyorsun. Kendinle baş başa zaman geçiriyorsun. Aslında bu kendini bir e, sevme hareketidir. Mesela gidip bir e, kitap okuyabilirsin. Bir kafede kitap okuyabilirsin. Veya sabah yedide kalkmak istedi canın. Bir parka gidip orada güvercinlere yem atabilirsin kendi başına. Böyle yapınca aslında kendini sev, sevme fikrini kendine olumluyorsun. Maddeleştirilmiş olarak self concept'in metodları bunlar ama self concept hayatının tümüne uygulamak istediğin bir şey. O da kendini sevmek, kendini nasıl gördüğünü, kendini nasıl algıladığına dikkat etmek. Kendinizi lütfen sevmeye çalışın. Size bu söylediğim üç metodu bir ay boyunca uygulayın ve hayatınızda nasıl mucizelerin girdiğini, etrafınızdaki insanların nasıl sizi daha çok sevdiğini göreceksiniz. Çünkü siz kendinizi asıl sevmeye başladığınız zaman diğer insanlar sizi o kadar sevebilir. Bunları yapın, kendinize biraz odaklanın ve hoşlandığınız kişinin bile sizi kovalamaya başladığını göreceksiniz. Çünkü özgüven bu kadar etkili bir şey insanın hayatında. Frekans olarak, elektromanyetik olarak, aura olarak, her şey olarak. Eğer bu tüyolar işinize yaradıysa lütfen ama lütfen bu kanala abone olmayı unutmayın. Instagram'ım neslypizza ve TikTok'um neslypizza. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Mistik günler ve bir dahaki videoda görüşmek üzere.